Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft oyunu karakterin gerçek yüzlerine bakacağız. Bakalım bu karakterler neymiş görelim arkadaşlar şimdi. İlk olarak bebek polis var arkadaşlar. Onun gerçek yüzü elinde Uzi var. Sonra da arkadaşlar mafya City var. Yanında korumalar da var. Ondan sonra korkunç paylaşçı. Sonra da kaslı Arda. Ondan sonra karanlık, maskaranlık, büyücü. Ondan sonra da arkadaşlar burada Baldi öğretmen var. Umarım bizi dövmez. Bak elinde sopa mapa var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu Minecraft parodi karakterlerinin gerçek yüzleri nasıl hepsinin görelim. Ben şimdiden merak etmeye başladım yani.
Ben de merak ediyorum. En çok bir kaslı Arda'yı.
Niye merak ediyorsun kaslarda yani? Niye neden merak ediyorsun?
Çünkü troll la. Kaslı değilse ne olacak?
Ana bela. Acaba arkadaşlar bakalım Kaslı Arda'nın gerçek hayattaki hali giyinik mi yoksa kaslı mı göreceğiz? Yoksa bunlar yapay kas mı? Yapay kas mı? Neyse ben şu kılıcımı alayım en iyisi. Süper Mord is Warrior kılıcım var.
Daha ismini söylemiyorum lan. Nasıl?
Öyle deme, bu kılıç çok güçlü. Bak polis arabası bile var bu kılıcı şey yapmak için. Bu kılıcı o kadar güçlü ki bu kılıcı asla kimseye kaptırmamamız lazım. O yüzden polisler var.
O polisler bu kılıç için gelmedi ki. Bebek polis için geldi. Kerem komiser yolladı.
Ana tamam Rusla. Rus tamam. Neyse arkadaşlar burada da ilk yardım kitimiz, silah mermilerimiz ve arkadaşlar burada da saklayacağımız yiyeceklerimiz var. Burası neresi ben de bilmiyorum, Johnny getirmiş. Neyse burada saman var. O sen samanı çok seversin.
Hayır la ben sen yersin diye gel.
He tabi gidelim arkadaşlar, burada da TNT'ler var. Olası bir durumda arkadaşlar TNT yolluyorum. Nereye olduğunu bilmiyorum. Abone olmayanlara yollayacağım bu TNT'leri, bilginiz olsun. Eğer abone olmadıysanız ve videoyu beğenmişsiniz bu TNT'leri evinize yolluyorum. Hepsini vagonlara koydum. 100 tane abone olmaya varsa 100 tane TNT vagonu yollayacağım burada. O yüzden dostlarım hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğensinler. Yanımda da bir sürü silah var arkadaşlar kılıç dışında. Baksanıza şu silahların güzelliğine la. Hepsi çok iyi arkadaşlar. Hepsini göreceğiz ve ekstradan bıçak da var. O eğer biri o korkunç böyle çok bana saldırırsa ona böyle gününü göstereceğim. Böyle gününü göstereceğim. Ve bir daha böyle göstereceğim. Yani akıllıdır öyle. O zaman bebek polisten başlayalım. Bakalım bebek polis elinde Uzi var lan bebek polis. Ara ben bu mermileri doldurmadım. Doldurayım hepsini şöyle. Bebek polis bak. Valla sıkmam bize, bebeksin bebeksin. Bak onlar gerçek. Hatta onlar dikkat et ha. Bize gelmesin Johnny, ne yaparız yani?
Yani gideceğiz, o gidici oluruz.
Ana, öyle deme.
Merak etmeyin. Sıkıntı yok. Mermisi yok. Kerem komiser özellikle vermemizi söyledi zaten.
Aynen öyle. Vermemizi söyledi. Bize vermiyoruz.
Ha iyi bari neyse ben de bıçak çekeyim şimdi, bıçak bıçak ister bu sefer de. Vallahi beni bıçak.
Seni bıçaklayan bıçaklamışlar. Hem de arkandan.
Dur la dur. Şaka yap.
La Johnny tamam la. Üzüldüm bir la. Neyse. Johnny bizi bugün de üzdü. Bakalım bebek polisin gerçek yüzü. Ooo, ne la böyle. Adamın elinde yine Uzi var la. Ana bu sefer oyuncak galiba arkadaşlar. Görmüşsünüz burada da arkadaşlar kelepçesi var. Aynı Kerem komiserin küçüklüğü la bu. Adı üstünde bebek polis zaten Kerem komiserin oğlu.
Bok demiş burnunda. Püh maş.
Bana niye tükürüyor yüzüme? Yüzüm yıkandı la be. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada mafya adam raconun kendisi. Bakalım gerçek yüzü nasıl? Ama bunlar kan değil ama lan neyse, değildir değildir. Adama bak la arkadaşlar görüyorsunuz La merhaba la.
Merhaba.
Abi kızmaz değil mi?
Onlar benim de korumam la, sıkıntı yok.
He o zaman tamam Johnny. Beni korkuttun, bunu en baştan söyleseydin ya.
Ne bileyim ya.
Sen de haklısın Johnny, sen de. Arkadaşlar görüyorsun Mafya Steve'in gerçek hayattaki hali böyleymiş. Koltukta oturuyor adam.
Ay, hem de koltuk çok rahat la.
Buradan belli oluyor koltuğun rahat olduğu. O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar. Sırada korkunç palyaço var. Şuna bakın, şu dişlere bakın arkadaşlar, ne kadar korkunç yani. Ne yapacağım şimdi ben?
Sanırsam bunda anlaşamayacağız. O yüzden savaşacaksın büyük ihtimal Tahdo.
Allah, savaşacağım gibi duruyor arkadaşlar. Neyse bir konuşmayı deneyelim. Yani umarım beni yemez ya. Şimdiye kadar yemez umarım yani. Arkadaşlar bebek polisin Mafya Steve'in gerçek haline baktık. Baksana Mafya Steve'in yanında hala koruma silahlı, benimden güçlü silahları var lan. Neyse gidelim arkadaşlar şöyle bakalım. Korkunç palyaço merhaba, senin gerçek yüzüne bakacağım.
Benim gerçek yüzüme bakamayacaksın. Çünkü ben seni yemiş olacağım. Mideme ineceksin. Sen de öyle Johnny. Hadi öldür la, öldür, yemesin ismimi biliyor, hadi öldür.
Ana tamam Johnny, tamam Johnny, al bakalım. Korkunç palyaço al bakalım, seni yeneceğim. Böyle gününü göstereceğim sana. Bir dakika bir dakika. Gel bakalım. Hoppala. Gel bakalım, böyle gününü göstereceğim Johnny. Benim Johnny dedim.
Olsun, devam et.
Tamam Johnny, <laughs> devam ediyorum. Merak etme. Gel bakalım korkunç palyaço. Sen benim can dostum Johnny mi? Nasıl yersin la? Al bakalım la. Peki al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göstereceğim bakalım sana. Hop gel lan, TNT'leri patlat.
Patlat lan yiyorsa.
Ya şaka yaptım, patlatamam şu an. Eğer onları şey için saklıyorum, abone olmaya. Nerede sıra? Aa burada. Gel la buraya. Gel buraya. Gel la. Allah arkadaşlar bu nasıl bir psikopat delidir. Polis yardım etsene la. Ana yardım edin la. Allah saldırıyor bana. Saldırıyor, neyse ben en iyisi süper güçlü, müçlü, güçlü, üçlü, mutlu, buslu kılıcımı kullanayım. Ne kadar çok şey dedim böyle. Hop ya bakalım korkunç palyaço seni gidi, seni gidi korkunç palyaço gel bakalım. Al bakalım, al bakalım.
Al bakalım şöyle gününü göstereceğim sana. Neredesin lan? Ana gözükmedi. Gözükmedi. Aa, kaçın. Hop bu ne? Ana bu subay sörfe döndü la bura.
Hadi yenersin Tahdo.
Yeneceğim Johnny. Yeneceğim, merak etme. La biri gidiyor. Durun la, daha gitmeyin. Daha gitmeyin, durun. Hop vallahi yendim. Daha gitmeyin la, durun. Daha değil. Ben görüyorum, abone olup like atıyorlar. Helal olsun siz arkadaşlar. Hiçbirinize TNT yollamadım bakın şimdiye kadar. Hala bunu zar zor yendim Johnny ya. Görüyor.
Helal olsun. Beni yerde bırakmadın.
O nasıl cümle la? O nasıl cümle Johnny? Yani bari mantıklı şeyler desen. Hep cümlen yarıda Johnny. Deseydin ya benim helal olsun benim sözümü yerde bırakmadın deseydin. Sen direkt ortadaki cümledeki sözü kesiyorsun la.
Ana.
Bu Johnny bir deli ya.
Nasıl yani? Kestane fiyatları ucuzlamış mı?
Ben ne diyorum sen ne diyorsun Johnny? Neyse arkadaşlar şuradan geçelim biz. Burada gördüğünüz gibi zehirli şeyler var arkadaşlar. Geçilmeyen çitler var. O yüzden burada dikkatli olmamız lazım. Korkunç palyaçonun gerçek yüzü nasıl? Oo! Bu ne la? Ana korktum la harbi arkadaşlar. Bu ne? Allah mermi bitti arkadaşlar. Buna mermi harcadım la ben. Allah. Bir daha Johnny laf atma. La al bakalım. Şuna bakın arkadaşlar. Ormanda ben bunu görsem korkarım ya. Şuna bakın arkadaşlar, şu gözler fıldır fıldır gözleri var. Ama neyse ki yendik ve onu hapishaneye attık. Sizler sayesinde arkadaşlar onu hapishaneye attık. Siz arkadaşlar çok iyisiniz, müthişsiniz yani. Yorumları yazın bakalım kimler daha iyi müthiş. Yorumları yazsın arkadaşlar. Hepiniz müthişsiniz ama bakalım en müthişimiz ki. Ben bu korkunç palyaçonun hemen içine şimdi buradan canlanır. TV ekranından çıkan kız gibi gelir önüme bana saldırır. Ben en iyisi gideyim arkadaş. Bu ne, burada da bakın. Ana burada kola içmiş, bir şeyler yemiş, sağlıksız besleniyor bak zaten örümcek. Ana Arda'nın örümcek ağları burada arkadaşlar. Arda da buraya bir sürü örümcek ağı yapmış sağ olsun. Bakalım onun gerçek yüzü nasıl? Ergen örümcek ağı Arda. Ama kaslı Arda la. Arda burada örümceği var la Arda'nın önünde oyuncak örümceği galiba. Ben gideyim. Johnny neredesin la?
Buradayım la. Mafyalarla sohbet ediyorum.
Ya buraya gel la, gel la. Baksana Arda'dayım ben.
Hey tamam geliyor. Geldi.
Hoş geldin, gel bak Arda'nın gerçek yüzüne bakacağız şimdi. Görelim arkadaş. Arda la harbi kaslı çıkmadı la. Hani bunda kas la? İçinde mi kas la? Göremiyorum. Göremiyor musun la Johnny?
Göremiyorum bak dedim ben sana. Gördün mü?
Harbiden Johnny senin dediğin oldu la. Helal olsun Johnny sana.
Tabii yani ben iş adamı, zeki, multimilyoner oyuncu, harika biriyim yani.
Ana bu adam her şeyi abartıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda'nın da gerçek yüzü böyle mi? Sıradakine geçiyoruz. Sırada gizemli büyücü var. Şimdi burada büyücü şeyleri var arkadaşlar, tatlıları. Adam büyücü yani. Baksana gözükmüyor. Ana bunun gözü var mı yok mu la acaba?
Merhaba Tahdo. Sadece gerçek yüzüme bak ve buradan git. Yoksa 20 saniye içinde her yeri yok ederim.
Ana tamam büyücü sakın ol. Sadece gerçek yüzüne bakıp gideceğiz. Kavga dövüş hiçbir şey yapmayacağız. Adam büyücü arkadaşlar bizi mahveder yani. Şuna bakın bu gerçek hali bu da. Ana.
Daha da tam tersi.
Nasıl?
Daha demin dedin ki bu gerçek yüzü dedin.
He öyle mi dedim?
Evet.
Harbi la. Helal olsun Johnny, helal olsun. O zaman arkadaşlar bu oyundaki hali, bu da gerçek hali. Görüyoruz elinde ne var yani, bu ne? Ana değişik çiçek türü mü bir şey arkadaşlar. Asa mı çiçektir böyle değil. Şuna bakın burada arkadaşlar birazcık yüzü gözüküyor. Ama arkadaşlar bu ne?
Ben büyücü değilim la. Büyücü hemen yanımda. Aman Allah.
Harbi mi lan Johnny, ciddi misin? Çok teşekkür ederim. Vay ben sen demesen ben bilemezdim ya. Sağ ol Johnny'cim, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmesi gereken benim adam kendi teşekkür ediyor. Neyse arkadaşlar burada da Baldi var. Bakın arkadaşlar Baldi yine öğrencileri dövüş kaçırmış. Bak Baldi, seni öğretmen yapmamak lazım aslında. Gel bakalım buraya. Seni bir güzel bir yeneyim Baldi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göstereyim ben sana bir. Ben sana bir gün göstereyim.
Hadi göster Tahdo.
Aa geliyor bak. Geliyor. Sen kimsin? Beni de mi sopayla döveceksin? Beni de mi sopayla döveceksin ha? Ya beni de mi sopayla? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Böyle. Onu arkadaşlar kitapların içine hapsettik. Bakın bu kitapların içinde. Görürsün sen birazcık burada öğrencileri kovmak iyi. Kitaplar da seni orada birazcık kovsun değil mi Johnny?
Adamsın.
Sen de adamsın lan Johnny. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Baldi burada öğrencileri kovmuş. Ya kötü Baldi yani. Nasıl öğretmen olmuş ben de anlamadım yani. Her böyle bilgisiz öğretmen yapıyorlar Johnny.
Aynen öyle ya. Her önüne gelen öğretmen yapıyorlar. Sonra diyorlar ki adam akıllı öğretmen yok. Aslında adam akıllı öğretmen var ama görmüyor.
Harbi Johnny görmüyorlar. Neyse biz açalım bunu bakalım. Oo, bu Baldi'nin çocuk. Abi yok Baldi'ymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Baldi yine cetveni almış birilerini kesin sokakta dövüyor. Vay burayı da kafalarına mı koyan lan Baldi? Allah sana. Al lan. Bekle, al lan. Al lan. Bu Baldi'yi gördüğümde sinirimi bozuyor. Bu Baldi benim. Onun bıçağımı attım yanlışlıkla. Bu Baldi benim eski öğretmenim diye.
Benim de.
Beni çok döverdi.
Beni de çok döverdi.
Johnny sen yoktun değil mi?
Evet, benim hiçbir fikrim yok.
Allah seni yani Johnny, Allah. Tabii sen kolejlerde molejlerde okudun Johnny.
Yo, ben kendim okulum vardı.
Ne? Ana ne diyor? Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Burada alakalı kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyin. Hala ama. Hala abone olmayın. Bakın abone olun. TNT yollarım. TNT yollarım arkadaşlar. Neyse abone oldunuz, like attınız, hepinizi gördüm. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Bakın abone olmayan TNT şu an geliyor evine. Bilgin olsun. Hala abone olmuşsun. Ol bak çabuk ol. Hadi o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigo.
Benim adım Johnny. Okudum ben Koni. Yaşasın brokoli.
Ne diyorsun lan Johnny, ne diyorsun? Kafayı sıyır.